Evet, çoğaltma dersi aşılama işlemi için yetiştirdiğimiz fideler ve aşılama için kullanacağımız aparatlar. Bitkilerimiz güzelce oldu. Bunları söktüm zaten. Bütün bitkilerimizi burada yetiştirdik. İnşallah güzel bir aşılama yaparak dersi bitireceğiz inşallah. Evet, domatese aşılama işlemi yapacağız. Domatesten domatese. Domatesimizi tutuyoruz. Anaç olacak domatesimizi. Şöyle dikkatli bir şekilde, elimizde jilet olmadığı için dikkatli bir şekilde kesiyoruz. Evet. Domates bitkimiz böyle. Anaç olarak. Daha sonra domates bitkimizdeki sürgün olan sürgünü buraya aşılayacağız. Diğer fazla olan yapraklarımızı alacağız. Sıyırarak yaprak çıkmasını engelleyeceğiz. Suyunu çıkarmadan direkt çıkarıyoruz. Evet. Şöyle göstereyim. Bu anacımız. Bu da domates bitkimiz. Üzerindeki yan, yan dal ve ana dal arasındaki dalı aşılayacağız. Evet. Şuradaki dalımızı alacağız. Çok nazik bir şekilde yapıyoruz. Ve şöyle yapacağız. Önce yarma aşı yapacağız. Önce şunu iyice seriltiyoruz. İnce olacak şekilde, ne kadar ince yaparsak o kadar iyi. Seriltiyoruz. Bir taraftan da.
Evet. Ve elde ettiğimiz bitki. Ve bitkimizi bu şekilde ayırıyoruz. Şu şekilde ayırdık ucunda. Bıçağımızı soktuk buraya. Hava almayacak şekilde hemen yapıyoruz. Hemen domates bitkimizi yerleştiriyoruz. İnşallah yerleştirdiğimiz domates bitkimiz İnşallah tutacak. Aşı aparatımızı takıyoruz. Hemen küçük olan bu aşı aparatımızda böyle takıyoruz. Evet. Aşılama işlemimiz böyle. Bunu da böyle saplıyoruz. Toprağımızı zaten güzelce yerleştireceğiz birazdan. Onu da aynı şekilde çekeceğiz. Güzelce aşımız oldu. Şöyle yakından da çekelim. Şöyle. Şuradan aynen içine yaptık. Aşılama işlemimizi domatesi de yaptık. Evet, bitkimize de toprağımızı ekliyoruz. Yine aldığımız torfumuz. Aşılama işlemi yapıldıktan sonra yüzde altmış seksen nem olması gerekiyor. Ve aşı tutma olasılığını yükseltmemiz gerekiyor. Yani yüzde altmış seksen nem yaparak ortamımıza ve yirmi derece civarı sıcaklık gerekiyor. Aşımızın güzel şekilde tutması için. Şey yaptığımız aşımız inşallah tutacak. Burada domatese domates aşıladık. Evet. Nemli bir şekilde tutarak fıskiye ile sürekli nemli olarak bekleteceğiz. Güneş ışığını direkt almayacak bitkimiz.
Evet, burada da e, patlıcanımızı anaç olarak kullanacağız. Domates bitkimizi aşılayacağız. Topraktaki herhangi yani hastalık ve zararlara daha dayanıklı olduğu için domatesten genelde böyle uygulama yapıyoruz. Aşılayacağımız bitki domates. Yani bitkimiz domates olacak. Domates bitkisi olarak isimlendireceğiz. Yani şeyden sonra meyve olarak domates alacağız yani. Evet. Yine bıçağımızı alıyoruz. Şu bitkimizi çekelim. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Şöyle kabak, kabak diyorum. Patlıcan bitkimiz. Patlıcan bitkimizi şöyle alacağız. Başına açmaya geçeceğiz. Bizi kırk beş derece olacak şekilde keseceğiz. Aşı şeylerimizi alalım. Evet. kırk beş derece olacak şekilde keseceğiz ve domates bitkimizi de aynı şekilde keseceğiz. Evet. Patlıcanımızı şöyle kırk beş derece olacak kes, kestik ve domates bitkimizi de aynı şekilde keseceğiz. Kötü olan yapraklarını alıyoruz hemen. Alalım. Domates bitkimizi keseceğiz şimdi. Aynı şekilde. Tam tersi şekilde olacak şekilde. Evet. Ve bunu da böyle domates bitkimizi aşılayacağız. Şöyle gözüktüğü gibi. Şöyle aşıyı tutturarak yapacağız. Şimdi hemen takalım. Şöyle bakalım tam oturuyor mu? Evet. Tam oturuyor şu şekilde. Hava almayacak şekilde sıkacağız. Hmm. Biraz bol. Biraz daha dar olanı alacağız. Bitkilerimiz daha küçük olduğu için. Şu geniş. Şu en dar herhalde. Evet.
Şu, tamam. Evet, şöyle geçiriyoruz. Domates bitkimizin ardından böyle koyarak aşımızı da yapmış olduk. Evet. Şöyle yukarıda gösterelim. Şurada kabak, kabak diyorum, patlıcan alışkanlık olmuş herhalde. Cehennem patlıcanla domatesimizi yaptık ve birleştirdik. Güzelce yaptık. Umarım aşımız tutacak. Güzel şekilde hava alacak şekilde birleştirdik. Evet. Bunu da böyle çubuğu yapıyoruz ki hem devrilme olmasın hem de aşımız aradan kaymasın, yani aşı yeri oynamasın diye. Burada domates bitkimize, domates bitkimizi aşılayacağım tekrardan. İlk yaptığım yöntemdeki gibi. Burada diğer bitkilerimiz tutmazsa fazla bitki yaparak aşı tutma oranımızı arttırmak için garanti olması amacıyla birkaç tane aşı işlemleri yapacağım. Burada bitkilerim daha duruyor. Burada da yaptığımız aşılar. Evet, bakın burada. Bir de burada. Evet. Evet, burada bitkimizi burasını ipince yaparak ipince bir şekilde olması daha iyi oluyor. Ne kadar ince olursa o kadar tutma olasılığı artacak. Buraya da ortasına kesik atacağız. Önceki işlemlere yaptığım gibi. Evet, burada diğer aşımız güzelce oluyor. Evet, bu domates bitkimizi de aşıladık. İnşallah tutacak bu da. Anaçta bitki de domates burada yani. Evet, burada da farklı bir <laughs> uygulama yaptık. Ee, anacımız domates, e, bitkimiz patlıcan. Böyle aşılama işlemini yapmak için ayrı bir şey de yaptım. Elimde aşı yapılacak malzemeler vardı. Ondan yaptım ben de boş durmasın diye. Bakalım olacak mı? Zaten önce yaptıklarımız zaten ana işlem olarak bunları da ek olarak çekiyorum. Aşı yaptığımız bölge toprağa değmeyecek şekilde yapıyoruz. Evet. Aşılarımız inşallah tutacak. Başka aşılama işlemleri de yapacağız.
Evet, kabağımız, anacımız. Evet, burada da diğer kabağımız. Evet, kabağımızı aşılama işlemi yapacağız. Biz keserken şurayı şöyle çapraz bir şekilde kesiyoruz. Evet. Tam denk gelecek şekilde sıyırmadan, sıyırırsak hava alacak şekilde gider. Şurada göstereyim. Şöyle kestik. Şöyle, şurada şöyle. Evet, burada yaptığımız aşılama işlemi oldu. Tam e, plastik almadığı için bunu biraz da ben ayarlayacağım inşallah sararak. Güzelce oldu. Evet, burada e, patlıcan bitkimizi domates bitkimizi ana aşılayacağız. Domates bitkimizi aşılayacağız. Anacımız patlıcan olacak. Bitkimiz domates olacak. Evet. Şimdi işleme başlayalım. Evet, domates bitkimizi yerleştirdik. Aşılama işlemimiz güzelce oldu. Bunu şeyimizi kapatacağız. Evet, hangisi?
Evet, şöyle kapatıyoruz ve hava almasını da engelliyoruz ayrıca. Evet. Aşılama işlemimiz bitti. Aşılama işlemimiz bitti. Evet, başka aşılayacağımız domates bitkisi tam odaklamadı. Evet, şöyle incelttik. İki tarafından da bunu yerleştireceğiz anacımıza. Hepsi işlemlerin hepsini yapıyoruz. İnşallah güzel bir şekilde olacak hepsi. Domates anacımız ve e, domates bitkimizi, domates anacımızı aşılayacağız. Evet. Güzelce inceltmiştik domates bitkimizi. Burada da anacımız. Anacımızı ayırıyoruz ortasına. Aşılama işlemimizi yaptık. Güzel bir şekilde oldu. Yani bir açıkta kalmadan güzelce oldu. Aşılama işlemimizi gerçekleştirdik.